Olay Koçyazı Mahallesi Sultan Camii önünde meydana geldi. Alınan bilgilere göre daha önce aralarında husumet olduğu öğrenilen amca çocukları arasında kavga çıktı. Aile bireylerinin de dahil olduğu olayda bıçak, sopa, taş ve silahlar da karıştı. Çok sayıda aile bireyi birbirine girerken olayda biri ağır 5 kişi yaralandı. Bölgeye çok sayıda polis sevk edilirken çevik kuvvet ekipleri de bölgede geniş güvenlik önlemleri aldı. Olayla ilgili yaralılar Düzce'de ki çeşitli hastanelere sevk edilirken olayı gerçekleştiren iki kişi polis ekiplerince gözaltına alındı. Bölgede olay yeri inceleme ekiplerince çalışma başlatılırken hastanelerde de polis ekiplerince önlem alındı. Olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatıldı.
Fatih, binadan girdi, soldaki.
Dördümüzde kimse hissetmeyeceğiz şekilde orada görev aldı. Ben dört arkadaşım.
Her iki hastanede de görevlerimiz var. Ayrıca bölgede görevimiz var.
Anlaşıldı efendim, bu karşı taraftan bir şahıs gelmiş.